Merhaba arkadaşlar. Birçok kişi Kanada'daki hava durumlarını merak ediyormuş. Gelen yazılarda falan var. İşte geleceğiz, oradaki durum nedir, hava şartları nasıldır diye. Şu andaki hava şartları bu şekilde. Yani beyaz gelinini giydi diyebiliriz tam anlamıyla. Ama yani gördüğünüz gibi Kanada montla giymiyorum, deri mont giyiyorum. Ve dışarıda çok güzel bir ılık bir hava var. Zaten kar yağdığı zaman biliyorsunuz ki hava bir tık daha yumuşar. Şu arkada gördüğünüz, sağımda, hemen sağımda gördüğünüz, şu kafamda işaret edeyim, oğlumun okulu. Benim bulunduğum bölgenin 10 üzerinden 9.8 puan alan bir okul. Yani bulunduğumuz bölgedeki en iyi ilkokullardan teki. Yani bu bölgede durmamızın en büyük sebeplerinden teki budur. Şimdiden hepinize sonsuz teşekkürler. İnşallah yeni videolarla görüşmek üzere.